Es Samed, hiçbir şey, e, şeye ihtiyacı olmayan herkesin herkesin muhtaç olduğu.
Evet, bu az önceki isme benziyor. Değil mi arkadaşlar? Hiçbir şeye ihtiyacı yok Allah'ın. Ama herkes ona muhtaç. Herkes ona muhtaç. Her konuda biz Allah'a muhtacız. Arkadaşlar onun için biz her konuda Allah'a e, dua etmeliyiz. Bir şeye ihtiyacımız olduğu zaman bizim sığınacağımız tek varlık Allah arkadaşlar. E, bunu bilirseniz arkadaşlar, tek varlık olarak Allah bilirseniz, Allah size her zaman yardım eder hayatınızda. Ve Allah size her türlü zorluktan e, kolaylık kapısı açar. Her türlü sıkıntınızı giderir zamanla. Siz yeter ki Allah'a güvenin, Allah'a dayanın ve Allah'a e, Allah'a karşı güzel bir kul olmaya çalışın. Görevlerinizi yerine getirin arkadaşlar. Allah size her zaman e, kolaylık sağlayacaktır. Diğer insanlar zorlanacaklar. Siz kolay bir şekilde güzel bir hayat yaşayacaksınız. Diğer insanlar zorlanacaklar. Çünkü diğer insanlar nankörlük yapıyorlar. Allah'ın sevmediği insana Allah e, e, yani o kadar fazla yardım etmez. Eder, kesinlikle eder. Ama Allah sevdiği insanlara daha fazla yardım eder. Değil mi arkadaşlar? Değil mi mesela Mustafa? Niye Allah e, Müslümanlara mesela Allah Allah sevdiği insanlara niye daha fazla yardım eder?
Ee, çünkü onları seviyor.
Evet. Peki şuna bakıyoruz mesela. Şu anda Müslüman aleminde çok zor olan durumlar var. Mesela fakir olan çok Müslüman var. Mesela haberlerde görüyoruz. Aç oluyorlar mesela bazen. İşte savaş oluyor Müslüman ülkelerde. Peki bu insanları Allah sevmiyor mu Mustafa?
Seviyor hocam, sadece sınavı, sınavlarını yapıyor.
Evet, onların sınavları farklı. Şimdi Mustafa ve diğer arkadaşlar şöyle bir şey var hayatta. Genel olarak arkadaşlar fakir olan insanların sınavı kazanması daha kolay. Fakir olan insanların sınavı kazanması daha kolay. Niye? Çünkü zengin olduğun zaman Allah'ı unutuyorsun. Genel olarak. Çünkü e, sıkıntın yok. Hiçbir de sıkıntın yok, derdin yok. Hani param var çünkü.
Hocam,
Evet Levent. Evet Esat mı Levent mi?
evet, Esat.
Esat. Evet tamam Esat.
Em, mes- is- İsraf yapmamak da bir test değil mi?
Tabii ki de. O da bir test.
Çünkü bizim okulda bir tane çocuk var. Daha kim olduğunu bulamadık. Her e, yemeğimizi yeme zamanı olduğunda tuvalete gidebilir miyim mi diyor hocaya. Sonra merdivenin önüne tüm yemeğini koyuyor.
Hmm.
Hmm. Allah.
Tam bir ay böyle gitti ama çocuğu hiç kimse bulamıyor.
Allah Allah. Gizli bir çocuk ha.
<laughs> Aynen.
Ee, neyse yani. Ee, o sonra o, o yemek çöpe gidiyor değil mi sonra?
Evet.
Ya
Sonra hoca bize anlattı ki israf yapmayın, böyle Brüksel'de bir sürü insan var yemeğini bulamayan, böyle dilenci olan.
evet. <laughs> İşte Esat onun için e, mesela çok yemeği olan insanlar, çok zengin olan insanlar onlar sınavı e, onlara sınavı kaybetmesi çok kolay. Aslında arkadaşlar fakirlik bir nimet. Fakir olmak aslında bir güzellik. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. E, fakir insanların sınavı kazanması daha kolay. Çünkü zaten o dert içinde. O Allah'a durmadan yalvarıyor. Allah'ım bana yardım et diyor. Allah'ım bana yiyecek lütfeyle diyor. Allah'a durmadan yöneliyor. Yani Allah'tan dua, dua ediyor Allah'a. O Allah'la beraber. Allah'ı seviyor. Allah'tan istiyor. Ama zengin insanlar ne yapıyorlar Levent genelde?
Allah'ı unutuyorlar. Çünkü e, sıkıntı çekmedikleri için Allah'a şükretmiyorlar.
Evet mesela evet e, etrafındaki zenginlere bak mesela.
Allah
E, onların çoğunu Allah'a şükretmeyen insanlar bulacaksın. Ama fakir insanlara bak. Onların çok büyük bir kısmı da Allah'a şükrediyor.
Hocam zengin insan deyince aklıma Elon Musk geliyor.
Evet, Elon Musk. Mesela Elon Musk. Yani Elon Musk e, çok güzel şeyler yapıyor dünyada ama aynı zamanda tabii e, bakalım belki o öldük öldükten sonra onun parasını şey yaparlar. E, fakirlere dağıtırlar. Mesela Bill Gates öyle yapmayı düşünüyor. Bakalım Elon Musk da öyle bir şey yaparsa güzel olur tabii. E, ama şimdi şöyle, bu, bu gerçek arkadaşlar. Fakirlikle olan test e, zenginlikle olan, olan testten daha kolay. Ve fakirlikte olan testte insanların daha çoğu geçiyor. Onun için arkadaşlar Allah Müslümanları sevdiği için aslında Allah Müslümanların testi geçmesini istediği için ne yapıyor? Ee, Müslümanlara bazen fakirlik gönderiyor. Bazen mesela Müslüman ülkelerde fakirlik var. Savaş var, zor durumlar var. Ki bu insanlar ne yapsınlar? Allah'a dua etsinler, Allah'a yönelsinler, Allah'a kulluk etsinler ve cenneti kazansınlar. Çünkü bu dünya çok kısa zaten değil mi arkadaşlar? Bu dünyada fakir olsanız ne olacak? Yani bu dünyada belki elli sene fakir olursunuz. Ee, ki zaten o kadar da olmazsınız herhalde. Hayatınızın bir dönemi belki fakir olursunuz. Ama cennette sonsuz olarak muhteşem bir hayat yaşarsınız. Yani bu arkadaşlar her şeyi bu dünyaya göre bakmamak e, gerekiyor. Bir de arkadaşlar e, cennete giren ilk insanlar fakirler olacaklar. Ve cennetin çoğu fakirler olacak. Sizce niye arkadaşlar böyle? Niye cennete ilk giren insanlar fakirler? Kim bir, bir şey söyleyebilir bu konuda?
Evet, ben söyleyeyim o zaman. Arkadaşlar cennete giren ilk insanlar fakir insanlar çünkü onların hesap vereceği daha az şey var. Çünkü onların zaten az mesela eşyası var, az evi var, az arabası var, az parası var. Arkadaşlar para eşittir sorumluluk. Allah size para verdiği zaman onun hesabını sizden soracak. Onu nerede kullandınız diye. Onu nerede kazandınız? Doğru yerden mi kazandınız? Faize girdiniz mi? Yanlış işlere girdiniz mi? İnsanları kandırdınız mı? Sonra o parayı kazandıktan sonra o parayı nerede harcadınız? O parayı güzel işlerde kullandınız mı diye soracak. Ve bu arkadaşlar bir insan ne yapacak? E, ahiret gününde hesabı uzatacak. Yani çok daha uzun bir süre bu insan hesap görecek arkadaşlar. Ama fakir insan zaten elinde çok bir şey yok. O ne yapacak? Daha kolay bir hesap görüp cennete gidecek. Onun için zengin insanlara göre daha erken gidiyor cennete. Daha ilk ilk gidiyorlar cennete. Ve dediğim gibi cennetin çoğu fakir insanlar olacaklar. Evet Esat.
<clears throat>
Esat mı Levent mi? Kusura bakmayın ben bazen fark edemiyorum. Levent değil mi?
Hocam ben bir şey demedim. Ben <clears throat> yaptım.
Ha, tamam. Ha, tamam.
Ben de bir şey demedim.
Tamam. Evet. E, cennete olan insanların çoğu fakir insanlar. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi e, zaten ellerinde az şey var ve hesap verecekleri de az, daha az şey var. Ve dediğim gibi fakirler daha çok Allah'a yöneliyorlar. Allah'a dua ediyorlar. Ve fakirlerin sınavı daha kolay olduğu için cennetin çoğu fakir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani para aslında insanın cennetini e, daha zor hale getiren bir şey. E, zenginlerin çoğu arkadaşlar maalesef cennete gidemeyecekler. Bunu bilin. E, başka ne diyecektim size? E, evet.
Hocam, o zaman gönlün zenginse o zaman cennete gidebiliyorsun ama değil mi?
Gönlün zenginse. Asıl zenginlik gönül zenginliği zaten.
Evet.
Evet. Peygamberimizin bu konuda bir hadisi var. Diyor ki asıl zenginlik diyor gönül zenginliği. Ve gerçekten bu böyle. Çünkü e, niye böyle sence bu Esat? Niye, niye sence asıl zenginlik gönül zenginliği? Bu konuda bir fikrin var mı?
Ne dediniz? Çok sesim gelmiyor.
Niye niye asıl zenginlik gönül zenginliği?
Çünkü zenginler em, bir sürü şey veriyor fakirlere. Öyle olunca gönülleri de zengin oluyor. Kendileri de zengin oluyor.
Evet ve mutlu oluyor değil mi? Mutlu oluyor.
Evet.
Mesela fakirlere yardım eden bir insan arkadaşlar diğerlerine göre çok daha mutlu olur. Çünkü e, diğer insanlara bir katkı sağlıyor. Ama cimri olan bir insan hep kendisine e, para biriktiriyor. Hep hep e, kendisine çalışıyor. Diğer insanlara yardım etmiyor. Bu insan daha mutsuz olur arkadaşlar. Bu insanın gönlü fakir olur. Bir de gönül zenginliği demek arkadaşlar.
e, insanın elindeki e, mallara, elindeki paraya e, yeterli demesi. Yani bir insanın mesela elinde yüz eurosu var. O insan ona yeter diyorsa arkadaşlar, o insan zengindir. Çünkü o insan hedefine ulaşmıştır. Hedefi yüz euro ve elinde yüz euro var. Ama bir de gönlü fakir bir insan düşünün arkadaşlar. Onun hedefi bin euro. Ama onun elinde de yüz euro var. Şimdi o, o fakir ama, değil mi? O fakir çünkü o hedefine ulaşamadı. O bin euroya ulaşana kadar kendini fakir hissedecek. Ve kendini fakir görecek ve mutsuz olacak. Ama diğeri, onun da yüz eurosu var. Ama o, o zaten onun hedefi yüz euroydu. Onun için o zengin, o mutlu. Farkı gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Evet, bakın hayat böyle işte. Hayatın bir sırrı. Siz arkadaşlar ne kadar açgözlü olursanız, ne kadar böyle e, illaki böyle bu kadar param olacak, ne, illa bu şeyim olacak derseniz o kadar mutsuz olursunuz arkadaşlar. O kadar gönül fakiri olursunuz. Ama siz derseniz ki benim zaten çok ihtiyacım yok. Ben işte Allah zaten bana çok güzel şeyler verdi. Allah bana güzel nimetler verdi derseniz ve yeterli görürseniz kendinizi para konusunda, size verilen mallar konusunda, o zaman siz gönül zengini olursunuz ve mutlu olursunuz arkadaşlar. İşte hayatın büyük sırlarından birisi bu. Ama insanların çok büyük bir kısmı arkadaşlar bunun farkında değiller maalesef.